Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere airfryer'da somon balığı tarifiyle geldim. Çok pratik, çok güzel oluyor. Benden çok fazla sorulan bir tarifti. Mutlaka tarifi tarif defterlerinize kaydedin. Buyurun hemen nasıl yapmışım, direkt tarifime geçelim. Öncelikle balığın sosunu hazırlamakla başlıyoruz. Kabımın içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar böyle zeytinyağımı aldım. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yarım sıkmış olduğum limonun suyunu, 2 diş sarımsak, baharat olarak tuz, pul biber ve karabiber kullandım. Siz dilediğiniz baharatları içerisine ilave edebilirsiniz. Sosu hazırladıktan sonra dilimlemiş olduğum somonu hemen şöyle içerisine alıyorum ve her yerine sos gelecek şekilde sosa batırıyorum arkadaşlar. İsterseniz sosladıktan sonra bir saat kadar bekletebilirsiniz. Benim fazla zamanım olmadığı için hiç bekletmeden direktmen yaptım arkadaşlar. Ama bu şekilde de gerçekten tadı enfes olmuştu. Evdekiler de çok beğendiler. Bu şekilde sosa batırdıktan sonra hemen şöyle airfryer'in içerisine yerleştireceğim. Airfryer için arkadaşlar ben böyle bir aparat almıştım. Pizza aparatı, ben içerisine pizza, lahmacun falan yaparım diye düşünerekten aldım ve ilk deneyimi şimdi şöyle balıkla yapmak istedim. Sepetin içerisine alacaktım aslında ama sepetin içerisine 5 dilim sığmadı. O yüzden hemen şöyle şu aparatımı çıkardım. Aparatı da hemen soranlar için söylüyorum, Amazon'dan sipariş vermiştim. Çok merak ediliyor çünkü böyle aparatlar falan aldığımda. Balıkların hepsini airfryer'in içerisine, aparatın içerisine aldım. Şimdi airfryer'da pişmeye gönderiyorum. Balık ayarında çünkü çok böyle sert olmayacak şekilde pişmesi gerekiyor. Mesela balık ayarı güzel yumuşak bir şekilde pişiriyor. Böyle çok sertleştirmiyor. O yüzden balık ayarında 200 derecede 20 dakikaya aldım ama 15 dakikada bitmişti. 20 dakikada pişmedi yani. 15 dakikada bu şekilde gayet güzel bir şekilde pişmişti. Ben kontrol ettim. Daha sonrasında hemen aldım airfryer'in içerisinden. Balığın yanına şöyle güzel de bir salata hazırladım arkadaşlar. Siz isterseniz normal yeşil salata da yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız mutlaka bu videodan sonra kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Ben de bu sayede videomu izlediğinizi ve sevdiğinizi, beğendiğinizi anlamış olurum arkadaşlar. Bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.